Bu arada dünyanın her yerinden bizi izliyorlar.
Evet.
Hatice Hanım var. Hatice Karayel, emekli yaşa takılanların başkanı. Link atmış. Tüm emekli yaşa takılanlar şu anda bizi izliyorlar.
Evet.
Onların da soruları var.
Çok
Buradan emekli yaşa takılanlara mesaj vereyim. Sorunuzu soracağım. Program öncesinde Sayın Vekilimle paylaştım. Soracağımı söyledim. Sayın Vekilimin de bu konuyla ilgili söyleyecekleri var. Bunu programın ikinci bölümünde, final bölümünde soracağım. Böylece sizi bilgilendirmiş olalım. Bu arada Twitter patladı Sayın Vekilim. Böyle artık ben tweetleri böyle yakalayamıyorum. Saat 11.30 ve bu saatte hala insanlar bizi izliyorlar. Bizi izleyen bütün izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu saatte bizi izledikleri için, bizde kaldıkları için.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum.
Ara ara da okuyacağım. Sayın Vekilim, emekte yaşa takılanlardan inanılmaz <laughs> mesajlar uyar. Emekte yaşa takılanlarla ilgili neler söylemek istersiniz? Sayın Bakan'ı programa aldığımda Sayın Bakan konuştu. Emekte yaşa takılanlara işte bakan yardımcısından randevu ayarladık. Genel müdürümüzden randevu ayarladık. Ben bizzat görüştüm.
Evet. Evet.
Siz emekte yaşa takılanlar için neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Konumları ne, durumları ne, bir çözüm üretilecek mi?
Ben şunu söyleyeyim. Tabii ki yeniden bir bilgi kirliliğine yol açmamak üzere.
Evet.
Son derece teknik bir konu. Son derece bunun, evet, aynı zamanda plan bütçedeyim.
Siz de iktisatçı olduğunuz için konuya da vakıfsınız. Evet.
Aynı zamanda ağabeyimiz Sayın Faruk Çelik Bakanımız Şanlıurfa Milletvekili ve tabii ki birçok alanda birçok bakanla görüşmemiz ama Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey'le gerek Urfa gerekse Türkiye'deki bu meseleleri daha çok tartışma, konuşma fırsatı buluyoruz.
Evet.
Bakan yardımcımız ve aynı zamanda bürokrat arkadaşlarımızla bu konuyu görüşüyoruz. Bu konuyla ilgili çok fazla kamuoyunda tartışmaların olduğunu, bunun üzerinden çok farklı bilgi kirliliğine ve bir dezenformasyonun olduğunu da görüyorum.
Evet.
Fakat bilsinler ki arkadaşlarım, çok net söylüyorum, konuyla ilgili bütün teknik çalışmalar yapılıyor. Bu teknik çalışmalar meclis açıldıktan sonra da
1 Ekim'de meclis açılıyor zaten.
2014 bütçesini hazırladığımız Plan Bütçe Komisyonu üyesiyim aynı zamanda. Bu komisyonda da gündeme geldiğinde çok daha net bir şekilde nelerin ortaya çıkacağını, işin doğrudan muhatabı, doğal olarak muhatabı ve aynı zamanda da yapılan çalışmanın da bir şeyler ortaya çıktıktan sonra bu arkadaşlarımla bunu paylaşmak istiyorum. Bu arkadaşlarımın sormuş oldukları ve belki çok fazla tweet atıp acaba biz bu kadar attık da böyle bir cevap beklemiyorduk demelerini de bir yere kadar anlıyorum. Ama bu konunun bir duyarlılık ve hassasiyet gerektiğini de özellikle belirtmek istiyorum. Yeniden bir bilgi kirliliği oluşturmama adına Ben de salı çarşambadan itibaren konuyu arkadaşlarımla, bürokratlarla sık sık görüşüyorum ama programa ait olan bu kısmını da özellikle çok fazla sorunun geldiğini de ifade ederek çalışmaların bu bütçe döneminde dahi olsa neler düşünülüyor?
Tamam.
Bakanlık bütçe imkanları çerçevesinde neler düşünüyor? Dünyadaki benzer uygulamalar, normlar neyi gerekli kılıyor? Ülkemizdeki istihdam, çalışma hayatıyla ilgili ortam neyi gerekli kılıyorsa, gerek ülkemizin milli ve manevi değerleri çerçevesinde ülkemizin menfaatlerini gözeterek, gerekse vatandaşımızın da mağdur olmaması doğrultusunda zaten buna ilişkin Sayın Bakanımızın hem bürokratlarına talimatı var, hem de bu konudaki çalışmalarını olduğunu biliyoruz. Biraz bekleyelim, inşallah güzel bir sonuç alırız.
Peki. O zaman şöyle yapalım. Şimdi Hatice Hanım var. Hatice Karayel Mersin'den.
Evet.
Bizim de Güneydoğu TV sıkı takipçilerinden. Ben o zaman şöyle bir söz vereyim tüm emekli yaşa takılanlarla ilgili.
Evet.
Hatice Hanım beni izliyor zaten. Tweet atıyor sürekli. Şu anda da Facebook'tan bana mesaj atmış. Hatice Hanım, Sayın Vekilimle ilgili diyaloğu ben sağlayacağım. Söz veriyorum.
Evet.
Sayın Vekilim gelişmeleri bana aktaracak. Ben de size aktaracağım.
Ben özellikle bir sonraki hafta programınızı inşallah yaptığınızda bununla ilgili de size bir bilgi aktarmış olurum.
Doğru mudur Sayın Vekilim? Tamam.
Programda siz de inşallah arkadaşlarımıza aktarmış oluruz.
Tamam, Hatice Hanım'da benim telefonum var. Sizin verdiğiniz bilgiyi ben tüm emekli yaşa takılanlara aktaracağım.
Tabii ki. Kesinlikle.
Peki. Sayın emekli yaşa takılanlardan size çok güzel mesajlar var.
Bütün hepsini.
Büyüksünüz diyor. Bekleyeceğiz diyor. İşte Güneydoğu TV bu diyor. Teşekkür ediyoruz emekli yaşa takılanlara. Size çok selamlar var.
Çok teşekkürler. Hepsine iyi akşamlar diliyorum.
Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.